Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti, otomobil alt geçide uçtu. Görüntüler Eğirdir Karayolu'ndaki Miryokefalon alt geçidinden. Murat Bağceci'nin kullandığı otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak alt geçide uçtu. Kazada Murat Bağceci ve otomobilde yolcu olarak bulunan eşi Zeliha Bağceci yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalesinin ardından tedavi edilmek üzere Isparta Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Isparta'daki diğer kaza ise Gelendost ilçesinde meydana geldi. İlçedeki dört yol mevkiinde Aslı Nur Ü idaresindeki 32 DC 327 plakalı otomobille Mevlüt Ç yönetimindeki motosiklet, Konya istikametinden Isparta istikametine gitmekte olan ve kırmızı ışık ihlali yapan 44 NV 403 plakalı Reşit T hakimiyetindeki araçla dört yol kavşağında çarpıştı. Meydana gelen kazada toplam 10 kişi yaralandı. Yaralıların hastanelerdeki tedavileri sürüyor.